Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Arkadaşlar bu videomuzda 8. sınıf Arapça 2. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. Umarım burada gördüğümüz sorular sınavlarda işlerinize yarar arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. 1. Ehemmiyetur riyade. Ehemmiyetur riyade ibaresinin Türkçe karşılığı nedir? A. Spor çeşitleri, B. Sporun önemi, C. Sporun faydaları, D. Matematiğin önemi. Sizce hangisi olması gerekiyor arkadaşlar? Ehemmiyetur riyade ibaresinin Türkçe karşılığı nedir? Spor çeşitleri, sporun önemi, sporun faydaları, matematiğin önemi. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Sporun faydaları olacak arkadaşlar. Yani C şıkkı. İkinci soruya geçelim. Lokantada yemek listesinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. El eklat, B. El evrak, C. El haleviyat, D. El meşrubat. Bir kez daha okuyorum arkadaşlar. Lokantada yemek listesinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? El eklat, B. El evrak, C. El haleviyat, D. El meşrubat. Hangisi yoktur arkadaşlar? Cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak arkadaşlar. Çünkü el evrak yapraklar demek arkadaşlar. Yapraklar, evraklar. Bu lokantada olmaz. El eklat yiyecekler. El haleviyat tatlılar, evet lokantada vardır. El meşrubat içecekler, bu da lokantada vardır. Fakat el evrak lokantada nedir arkadaşlar? Yoktur. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Üçüncü soruya geçelim. Ma hazihi, bu nedir demiş arkadaşlar. Seyyaretül medrese, derracetun nariyetun, seyyaretul is'af, hafiletun. Bu nedir arkadaşlar? Seyyaretül medrese, derracetun nariye, seyyaretul is'af, hafiletun. Hangisidir arkadaşlar? Seyyaretul is'af olacak, yani ambulans demek arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Hastalanan arkadaşına geçmiş olsun demek isteyen Hasan hangi ifadeyi kullanmalıdır? A. İnşaallah, B. Ma bik, C. Selametüke, D. Biiznillah. Bir kez daha okuyorum arkadaşlar. Hastalanan arkadaşına geçmiş olsun demek isteyen Hasan hangi ifadeyi kullanmalıdır?
A. İnşaallah, B. Mabik, C. Selametüke, D. Biiznillah. Hangisi olacak arkadaşlar? Geçmiş olsun. Tabii ki de C şıkkı olacak arkadaşlar. Selametüke geçmiş olsun demek. Cevap C şıkkı. 5. Arkadaşının ne rahatsızlığı olduğunu öğrenmek isteyen Damla Su'ya hangi ifadeyi kullanmasını tavsiye edersiniz? A. Keyfu hal, B. Biiznillah, C. Selametük, B. Mabik. Evet, sizce hangisi olması gerekiyor arkadaşlar? Ne rahatsızlığı olduğunu öğrenmek istiyorsa Damla Su ne diyecek? D şıkkını diyecek arkadaşlar. Mabik neyin var demek. Cevap D şıkkı. Altıncı soruya bakalım. Lokantaya giden Soner garsona kaimetun nokta nokta min fadlik şeklinde bir söz söylemiştir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Et-ta'am, es-seyyare, et-talib, el-kitab. Hangisi arkadaşlar? Hangisi olacak? Et-ta'am olacak. Kaimetut ta'am yani yemek listesi demek, menü. 7. Resim size hangi eğitsel kulübü çağrıştırıyor? Bu hangi kulüp arkadaşlar? Bakın görüyorsunuz. Ona göre cevabınızı hazırlayın. A. Nadil mesrahiye, B. Nadil mektebe, C. Nadil nazafeti vel bi'e, D. Nadi şatranç. Ne oldu arkadaşlar? Hemen cevabımız çıktı değil mi? Cevabımız ne? Satranç kulübü, yani D şıkkı. Sıradaki soruya bakalım. Aleyna karnı ağrıyan arkadaşına hangi polikliniği tavsiye edeceği konusunda kararsız. Ona yardımcı olur musunuz? Kısmın emradul uzun vel enf vel hancere. Kısmul emradul asabiyye. Kısmul emradul dahiliye. Kısmun cirahatud demağ. Hangisi arkadaşlar? Aleyna hangisine gidecek arkadaşlar? Pardon, Aleyna hangisini önerecek? Karnı ağrıyan arkadaşına C şıkkını önerecek değil mi? İç hastalıkları. 9. Heninen ya ibni. Boş bırakılan yere hangi ifade gelir? El cevvu harrun uridu eşşay selimet yedake ene uhibbu el baklava. Hangisi olacak arkadaşlar? Evet, C şıkkı olacak arkadaşlar. Eline sağlık gelecek oraya. 10. Ma bih. Yani neyin var diyor arkadaşlar. Buna cevap ne olur? Elem fil batn, suda'un, elem fil zahri, elem fil sinni. Hangisi olacak arkadaşlar? Acı bunun neresinde arkadaşlar? Dişinde değil mi? O zaman cevabımız ne olacak? El elemu fis sinni. Acı dişte. 11. Eyyü riyade tufaddilu sorusunun resme uygun cevabı nedir? Demiş ki hangi sporu tercih ediyorsun? Bu nedir arkadaşlar? Basketbol değil mi? O zaman ufaddilu küretul kadem, ufaddilu küretus selle, ufaddilu küretut tavile, yufaddilu küretus selle. Hangisi olacak arkadaşlar?
Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Neden D şıkkı olmayacak? D şıkkında ondan bahsediyor. Fakat bunda biz kendimizi söyleyeceğiz arkadaşlar. Bizi soruyor. 12. soruya bakalım. Akulu el cubun ve zeytun vel asel ve debs fil fatur. Berkay'ın kahvaltıda yedikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yumurta, zeytin, peynir, pekmez. Hangisi yoktur arkadaşlar? Akulu el cubun ve zeytun vel asel ve debs fil futur. Hangisi yoktur arkadaşlar? Zeytin var mı? Var. Ez zeytun. Pekmez var mı? Var. Debs. Pekmez de var. Peynir var mı? Evet. El cubun, bu da var arkadaşlar. Fakat yumurta yok. Sıradaki soruya geçelim. Hangi öğrenci ya da öğrencilerin verdiği bilgi doğrudur? Mışmiş kayısı, tuffah elma, kummesra armut. A. Hepsi, B. Salih ve Ramazan, C. Sadece Salih, D. Sadece Mustafa. Arkadaşlar hepsi de doğru cevap vermiştir. 14. Kütüphane görevlisi kütüphanede yüksek sesle konuşulmaması gerektiğini anlatan bir uyarı yazısı yazacak. Ona hangi cümleyi önerirsiniz? La tektub alel kutub, la tetehaddes ma'al ahirin, seccil ismek inde duhul, la tekra bi savtin alin. Hangisini yazması gerekir arkadaşlar? D şıkkını yazması gerekir arkadaşlar. Ne demek? La tekra okuma, bi savtin alin yüksek sesle okuma demek. La tektub alel kutub masaların üzerine yazı yazma. La tetehaddes ma'al ahirin başkalarıyla konuşma. Seccil ismek inde duhul demiş ki giriş kısmına ismini yaz arkadaşlar. O zaman ne olacak? Yüksek sesle okuma diye bir şey yazabilir. 15. Aşağıdakilerden hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada verilmemiştir? Tavilun, kasirun, baitun, tazicun, kesirun, kalilun, seminun, murrun. Hangisi arkadaşlar? Cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Bunlar zıt anlamlı kelimeler değildir. Aşağıdakilerden hangisi yiyecek türü olarak farklıdır? İnep, hasa, köfte, kebap. Hangisi arkadaşlar? İnep, hasa, köfte, kebap. Cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak arkadaşlar. Çünkü A şıkkındaki bir meyve. Hasa, çorba, köfte. Zaten bu da yemeklerden, kebap da yemeklerden. Cevabımız A şıkkı. 17. Yüezzene el müezzin ezanul mağrib cümlesinin anlamı hangisidir? Müezzin sabah ezanını okudu, hoca aşır okudu, müezzin akşam ezanını okudu, müezzin öğle ezanını okudu. Hangisi olacak arkadaşlar? Ezanul mağrib hangisidir arkadaşlar bu ezan?
Bu akşam ezanıdır arkadaşlar. Akşam ezanı, bunu unutmayın. O zaman cevabımız ne olacak? Müezzin akşam ezanını okudu. Cevap C şıkkı. Yeşrebu, el burtukal, Ahmet, asir kelimelerinden oluşan anlamlı cümle hangi seçenekte doğru verilmiştir? Burada cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yeşrebu Ahmet asirul burtakal. Ahmet portakal suyu içiyor. Evet, 19. Aşağıdakilerden hangisi topla oynanan bir spor değildir? Rukubul hayl, tenis, küretut tavile, el küretut daire. Hangisi arkadaşlar topla oynanmaz? Evet, cevabımız ne olacak arkadaşlar? Rukubul hayl, ata binmek. Hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır? Dimade bandaj, hukne makas, kutnun tıbbi, tıbbi pamuk, misbahun yedeviyyun el feneri. Hangisi yanlış cevap vermiş arkadaşlar? Fatihcan yanlış cevap vermiş arkadaşlar. Makas mikas diye söylenir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.